Defne, sana emzik şeker getirdim. Hem de patlayan şeker anneciğim.
Ama
Dur hemen ağzına sokmayalım, dur.
hemen açamıyor.
Hemen açalım mı?
Evet.
Çok güzelmiş anneciğim emzik şekerin. Bu nasıl açılıyormuş? Defne heyecanla bekliyor arkadaşlar.
Açmıyor.
Açılmıyor. Ha, şuradan açılıyormuş. Şurayı tut çek.
Çektim.
Aç bakalım nasıl açacaksın. Dur ver bakalım bir daha.
Ni ni.
Açamadın.
Açamadım mı?
Açamadın. Dur şuradan çekelim bir.
Açalım mı?
Heh.
Çekelim mi?
Şöyle. Heh.
Şöyle.
Soy bakalım bir, çıkar çıkar çıkar.
Ne?
Çıkar çıkar çıkar. Tozunu dökme ama, tamam mı?
Tamam.
Alayım mı ben de?
Yok yok.
Hey, aa, bir sürü patla... Ay yavaş. Bir sürü patlayanı varmış Defne.
Ana.
Tut bakayım bir bunu. Tut bunu. Önce emziğini çıkaralım. Emziğini al.
Ana. Aldım.
Hı, şimdi. Oo, patlıyor mu? Duyulmaz anneciğim. Hadi bir batır bakayım bir. Oo, çok güzel Defne'nin patlayan şekeri. Emzik gibi tut bakayım bir ağzından. Hmm, aa, Defne bebek olmuş ya. İnanmıyorum. Çok güzel.
Mavi gibi.
Mavi, evet Defne.
Ona bir sürü döküldü.
Üstüne dökülsün, burayı alırız birazdan. Bekle bu şekilde.
Ben
Hmm, Defne'nin emzik şekeri çok güzel.
Hmm, tabletim de var.
Tabletin de mi var? Defne'nin tableti de var arkadaşlar.